Hava yağmurlu bugün. Şakır şakır yağmur yağdı. Çıkamadım bu vakte kadar. Şimdi yavaş yavaş çiliyor. <coughs> Ama çıkacağım dedim ve çıktım. Şemsiyemi unutmuşum bir yerlerde. Şapka taktım artık. Merhaba Canan, merhaba Arzu, merhaba Fatma. Ne habersiniz? Havaya bak. Evet, çok şiddetli ya burada da Canan. Tam tam sırada iyice böyle foşur foşur yağmaya başladı. Ben de bekledim biraz belki diner diye. Sakinlemedi. Gök gürültüleri, şimşekler falan böyle. <coughs> Anca şimdi biraz ama yine pıt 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 atıyor. Ben dedim çıkacağım. Artık 16. gün olarak devam ediyoruz. Day 16, 16. gün yürüyüş challenge. Var mısınız İskoçyalılar? Yağmur demiyoruz, çamur demiyoruz, şimşek demiyoruz, gök gürültüsü demiyoruz. Çıkıyoruz. Sessiz takipçinizim, süpersiniz diyor Julia Erd. Teşekkür ederim Julia. Bizim oğlanın futbol antrenmanı vardı. İptal oldu diyor. Kim diyor? Kim dedi onu? Selin. Evet, 14.000 adım atmış Gülde bugün. Bravo. İyi de kızım sen niye zorluyorsun bu kadar kendini? Nereye yetişeceksin ben anlamadım. Kıskandım bak. <laughs> Zorlama kendini, zorlama. Ondan sonra kalkıp sakın bana poh atmayın yani. Kendinizi zorlayıp zorlayıp. Ben size sakin diyorum, sakin. Yapabileceğin kadar. Oran buran ağrıyacak, acıyacak kadar değil yani. O kadar değil.
Hello Yaprak. Evet arkadaşlar. Şemsiye diyeceksin ki niye şapka taktın, günü değil. Evet, çünkü her şeyin bir çözümü vardır. Evet, benim böyle garip çözümlerim oluyor. Şemsiyemi bulamadım. Bir yerlerde unutmuşum herhalde. Habire dışarı çıktığım için. Hemen bir şemsiye artık yaptım. Sipariş verdim. Şapkamı taktım, öyle çıktı. Ne yapayım? Allah'tan şu an böyle pıt pıt pıt. Çok yağış yok. Biraz dindi yani. Sağ ol Ervacığım. Her halinle güzelsin diyor. Kıskananlar çatlasın. Evet, herkese iyi yürüyüşler. Dün devam edemedik çünkü dün çok işim vardı. Hem ev işi olarak hem özel yorum olarak. Bu yüzden yorgun bayağı gece. Dün yani yürüdük. Pazar günü telafi edeceğiz inşallah. Ay, şurada sığınacak bir yer buldum. Evet, bugün devam ediyoruz. Pazar telafi edeceğiz dünü. Ama sırada 16. gün vardı. 16. gün olarak devam ediyoruz. Şapka çok yakışmış diyor Sibel. Sağ ol canım. Mevsim 8'de çıkacağım. Annemin gelmesini bekliyorum diyor. Hadi bakalım İskoçyalı. Süper. Hello Empress. Evet, biraz da serimiş tabii. Türkiye mi orası diyor Merdo diye birisi. Evet, Turkey. Ne oldu ki? Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı varsa çözelim. Zaten şapkamı gözlüklerimi de takmışım ajan gibi. Çözeriz.
Yağmur şu an çiliyor, çiliyor. Pıt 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 yapıyor. Biraz cep telefonuma da düşüyor. Evet ya Gülşah, şakır şakır yağmur yağdı. Çıkamadım şu vakte kadar. Daha yeni çıktım. Evet. Devam ediyor. Benimle şu an birlikte yürüyen arkadaşlar. Come on. Aferin. Bizim buralarda gökler gürüldedi. Şimşekler çaktı. Amanin. Yağmurlar cats and dogs yağdı. Cats and dogs. <laughs> Şakkur şakkur yağmur yağdı. Şimdi de yamyaş yerler bak. Islanmayayım diye kot pantolonumu giydim. Öbürü şeyi giysem penye bir eşofmanım var. O çok rahat oluyor onunla ama <clears throat> o sırılsıklam olacağım için onu giyemedim bugün. Bayramda havalar sıcak mı olacakmış? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortalık yamyaş. Ama biz İskoçyalılar her şarta rağmen çıkıyor. Yürüyor. Sonra da atlıyor.
Burada iyi yağdı yalnız. Gerçekten bu sene iyi yağdı burada. Zaten her yer yemyeşil olacak demiştim ve oldu. Yeşillikten geçilmiyor. Maşallah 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 deyin. Evet, çay içeceğim zaten, biraz yürüyeyim. Çay içmeye oturan olacak. Arkadaşlarım. Evet, aramıza troller sızıyor yine. Moderatörlerim bakak olsunlar. Gülşah, seni de moderatör olarak ekliyorum. Ekledim. Oy. Canım benim. Evet arkadaşlarım, ansızca yürüyordu. Yağmur demiyordu, çam demiyordu. Yürüyor, yürüyor, yürüyordu. Ne olsun Metehan'cığım? Yürüyoruz işte. Sen ne yapıyorsun? Hadi sen de yürü. Spor olur. Ben inirim diyor. Erinme le. Ne erineceksin? Önce biraz erin, ondan sonra alışırsın. Evet arkadaşlarım. Yürümeye devam. Benimle birlikte yürüyen varsa eş zamanlı İskoçyalılar yürüyorlar. 16. gün Day 16 yürüyüş challenge'ımız amansızca devam ediyor. Mutlu. Evet.
Haydi bakalım. Kendinize yakın. Bir yağmurlu antik kent gününden sizlere selamlar. Şimdi yürüyüş devam edeyim. Ondan sonra açabilirim yine. Çay içerken inşallah. Bir teknik problem olmazsa. Okey. Tamam sevgicim, telafi edersin. İşte neden challenge dedik mesela? Yürüyüş challenge, challenge meydan okuma. Yağmura rağmen okuyoruz. <laughs> Ve yürüyoruz. <laughs> Okey. Hadi öptüm sizi. Ben yürümeye devam.